Oğlu neden mezarını satılığa çıkardı? Behiye Aksoy, eşsiz sesi ve sahne performansıyla gazinoları titreten bir sanatçıydı. Maksim Gazinosu'nda Zeki Müren'le dönüşümlü sahne aldı ve büyük başarı kazandı. Kariyerinin zirvesindeyken gönlünü Fahrettin Aslan'a kaptırdı. Ancak bu aşk uzun sürmedi. Berker İnanoğlu ile evlendi fakat 17 gün sonra boşandı. Onun için her şey iyi giderken alzheimer hastalığına yakalandı. Bu hastalık hem anılarını hem de maddi varlığını eritmeye başladı. Bir huzurevine yerleşti, sanat camiasından kimse yanında değildi. Üstelik 7 ay boyunca bakım ücreti ödenmediği için huzurevinden ihracı bile gündeme geldi. Oğlu Ahmet Aksoy, annesinin masraflarını karşılamakta zorlandı ve annesinin mezarını satışa çıkarmak zorunda kaldı. Annesinin maaşı o dönem 800 lirayken huzurevi 2000 lira üzerindeydi. Bir zamanların meşhur solisti kaldığı huzurevinde son günlerini geçirdi. Cenazesine birçok ünlü katılsa da Aksoy'un ömrü yalnızlık içinde bitti.